Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ve size söz vermiştim ve bu oyuna gireceğiz, bekleyin. Şu otobüs dolsun bir. on beş kişi gerekiyor. Donarsa da benden değil. Ben eskiden çok çok oynamıştım. Telefonda daha yeni. Oyuncuların hatası. Oyunun hatası yani. Oyun, oyunun şir yapan şirketin hatası. Benim internetim değil. Bu kaldırıyor her şeyi. Bir sağa gezine çıkmak. Yani parka gidiyoruz. Luna Park'a akşamın gecesinde. Bir tane canavar geliyor. Ve o tabelayı döndürüyor. Ve üç tane canavar bizi yakalamaya çalışıyor. Ya dört ya üç. Kaza son bir canavarı var. Ve ve çok çok zor. Yeşil var ya, kör. Elde yakaladığı şey, şeyi sıkıyor. Kan, kan geldiğinde hemen sıkıyor. Bizi bulabiliyor. Yeşil kör gözlü. Mavi mavinin yanında hemen kutuyu saklanırsak soru işareti çıkıyor ve yakalanmış oluyorsunuz. Bu yüzden yanmamanız gerekiyor. Yanarsanız lobiye geri dönüyorsunuz. Onu size söyleyeyim bak. Canavar geldi bak. Nasıl da ters çevirdi. Bakın. Kaza yaptık. Hiç bozulduğu için. Hepimizi kaçırıyorlar böyle. Lobiye düştük bir tane. Blokları toplayacağız sadece. Bloklar düştüğü için blokları topluyormuş. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans.
Evet, canavar beni gördü az önce arkadaşlar, gördünüz mü? Eyvah eyvah. Altın gitti lan. Altın gitti lan. Bu oyun da yeni çıkmış. Çünkü niye? Eğlenceli bir şey. Eğlen korkunç bir şey. Daha da korkunç. Doğrusu. Dört tane canavar bizi yakalamaya çalışıyor. Sesi duyuyorsunuz mu lan? Titriyor lan. Bakın böyle bir sürü kutu var. Yorumlara yazın. Hangi kutuyu takayım? Yoksa bu mu? Bu mu? Kahverengi mi? Askerli mi? Partili mi? Beyaz askerli mi? Labirentli mi? Tehlikeli mi? Yorumları yazın. Sizce hangisi? Ve like atmayı da unutmayın. Abone ve like atmayı da unutmayın. Sizin için bir video çekiyorum. Bak uzun bir süre. Bak bu çok uzun. Bunu iki kez yapacağız. Bu çok uzun olacak. yirmi saniye, otuz saniye, kırk saniye falan gibi. Şu, işte çok yapacağız. Size söyleyeyim de dört tane canavar da çok zor. Ben kaç kere kazandım, bu çok kolay. Çok zor diyorlardı arkadaşlarım. Bir anda ben kolayca yaptım gitti. Arkadaşlarım bile zor diyordu. Değişik. Hmm.
Sesim kötüyse yorumları yazın. Siz, diğer videoda çektiğim ses kötü müydü? Yorumları yazın. Çünkü ben telefondan çekiyorum. O yüzden. Siz de video çekmek istiyorsanız Mobizen diye bir uygulama var. Ve onu yükleyin. Çok lazım. Silmemeniz lazım. Çünkü niye? Yani öyle bir şekilde yüklemezseniz video çekemezsiniz. Oyun videosu. Benimkisini görebilirsiniz. Mavi ay M diye bir M, M diye bir şey var. Orada süre de var. Gör B blok, B kırmızı blok var ya, onun üstünde bir tane M şeyi var. YouTube videoyu izlerken görürsünüz. Onu yükleyin. O daha iyi ve süreli. Herkes bu telefondan için çekebilir. Hadi lan. Bu arkadaş listesi olayım bir de. Uy, çok kork korkuyorum sanki lan. Yok, korkmuyorum gibi. Hı? Arkadaş liste attım herkese. Çünkü iki yüz tane arkadaş olmasını istiyorum. Ben çok çok arkadaş istiyorum. Video izle arkadaşlarınız benim videomu izlemiyorsa arkadaş listeyi de atabilir. Bak bunu söyleyeyim. Her kişi bana arkadaş listesi atarsa size kabul edebilirim. Bak, arkadaş listeyi atanlar istiyorsa beni kabul edebilirim. Size söyleyeyim. Hadi konuşmayı çok uzatmadan hemen video hemen şey hemen hızlı bir şekilde blokları bulmamız gerekiyor. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, beş tane bloğumuz kaldı.
Eyvah. Eyvah olamaz. Ne oldu lan? Kamera ne oldu? Olamaz arkadaşlar, bu kamera sorun var. Hiç hala çözemedim. Arkadaşlar hiç çözemedim. Mecburen böyle durup oynayacağım. Mecburen videoyu durdurmam gerekiyor. Çünkü niye? Bunda bir sorun var. Bak. Gerçekten bir sorun var. Gibi. Bak şimdi böyle bir. Şimdi bak kameram böyle. Kameram böyle normal bak aşağı doğru oluyor. Neyse video bu kadar olsun. İkinci bölümde bekliyorum sizi. Kameranın bir sorunu bulursam çekebilirim bu oyunu. Ama çekemezsem de yapacak bir şey yok. Videoda kaydedeceğim zaten. Hadi herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Uzun video olacaktı ama bitemedim. Hadi bak herkese görüşürüz ve bay bay. Tekrar bay bay diyorum.